Sinema ve dizi dünyasının sevilen oyuncusu Murat Yıldırım, Kimsesiz Çocuklara Sevgi ve Eğitim Derneği'nin düzenlediği geceye katıldı. Derneğin faaliyetlerini destekleyen ünlü oyuncu için bu gecenin anlamını soruyoruz.
Kimsesiz olmak zaten kötüyken bir de hem çocuk hem kimsesiz olmak gerçekten çok zordur. Çünkü bunu hayal edemem. Hayal edemiyoruz yani. Sadece anlamaya çalışıyoruz. Onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Reyting rekorları kıran Suskunlar dizisinde canlandırdığı Ecevit rolüyle hafızalara kazındı.
Yani dünyanın gündeminde olan bir problem zaten. Ben o projeyi kabul ederken de sadece ve sadece sorumlu olarak hissettiğim için kabul ettiğimi düşünüyorum. Çünkü onun bir insanı o kadar etkilemesi kendini borçlu hissetmesiyle alakalı bir şey insanın. Bir de çocuklara karşı her zaman bir borcumuz var. Ben Suskunları yaptık. Bu problem bitecek diye mi yaptık? Hayır, hiçbir zaman problem bitmez. Ama bazen işte bazı şeylerin altını çizmek için yapmak da gerekiyor. Yani bir sanatçı belki siyaset yapmayacak belki ama işini de bu şekilde gösterebilir.
Selamun aleyküm. Abi çift okey var, hala dönüyorsun utanmadan ya.
Çekimler sırasında unutamadığınız bir anınız var mı?
Ağlamaktan çekememiştim o zaman. Evet. Zaten fenomen olan sahnelerden bir tanesi en çok Ahmet Kaya'nın ilk müziğin girdiği sahne. Çocuğa sorguladıkları bir sahneydi. O sahnede çocuk da o kadar gerçekçi oynamıştı ki biz dağıldık tabii. Sonra toparlanıp oynamak biraz zor oldu.
Beni onlara verme. Külüm al, uzak yollara savur. Dağılsın dağlara, dağılsın bu sevdamız. Ama sen ağlama dur.
Ünlü oyuncu sosyal sorumluluk projelerinde yer almaya devam edecek mi?
İnsan için önemli. İnsan iyiliği de kötülüğü de kendisi için yapar. Aslında başkasına yaptığını zanneder ama tabii ki yapar. Kötülüğü de etkiler, iyiliği de etkiler ama en nihayetinde insan kendine yapar.
Murat Yıldırım'ın annesi ünlü oyuncuyu evlenmesi için sıkıştırıyormuş.
Hala annemler dört arkadaş buluşuyorlar pazartesi günleri. O kadar komik oluyorlar ki bazen ben de o güzel yemekleri yemek, onların da o muhabbetini dinlemek için arada katılıyorum aralarında.
Size var mı sorular? Sıkıştırma soruları.
Oluyor.
Dört bayan bir araya gelince.
Bazen oluyor. Olmaz mı? Olur tabii. Teşekkür ederim.